Minecraft modu Survival ne oluyor? Minecraft modu Survival serimizde en son yine bir kule gibi bir yerdeydik ama yine istediğimiz gibi sonuçlanmadı orası da. Biz de şöyle bir şey yapma kararı aldık. Bu arada bir dakika, bu kırılabilir. Lazım değil zaten bize. Ayakkabı da kırılabilir. Çünkü bana normal koruma gerekiyor. Bunlar hasar koruması. Bunlar benim çok da işime yaramazlar. Şimdi aslında o gemiyi istesek biz fethedebilirdik ama ben de mantıklı bir şey göremedim ben orada. Kaç kat olduğunu da anlamadım ben oranın. Yani ne yalan söyleyeyim onu da anlayamadım. O yüzden çok da fazla kurcalamak da istemedim yani. O yüzden hiç yalan söylemek de istemiyorum. Bu sefer diyorum biz şunun dibine girmiştik. Yani yakında bir yere girmiştik. Şu piramite bilmiyorum. Piramitin bir girişi olsa belki piramite de girebilirdik ama şu andaki piramite girmek gibi niyetim yok. Şöyle bir şey yapacağız. Şunun altına girelim mi? Biz en son birine girdik ama girdiğimiz yer burası mıydı onu hatırlamıyorum. O yüzden buna girmeyeceğim. Uzakta bir yer bulursak ona gireceksek girebiliriz diye düşünüyorum. Yani yakındaki yerine girmek istemiyorum. Artık şansımıza bilmiyorum bu sefer ne bulacağız, ne edeceğiz. Yemeği de biz bir bitirelim de. Aslında şu kılıcı bulduğumuz yer gibi alanlar bulabilirsek onlar bizim çok işimize yarıyordu. Yani o kılıcı mesela bence mükemmel bulduk. Az önce buradan bir yerden gittik de bu sefer orada bir şey var gibi. Şunu bir an golem zannettim şu en tepedeki şey, en ucumuzdaki şey ama yüksek ihtimal golem değil o. Bakalım başka ne elde edebileceğiz. Burada ufak bir evler görüldü ama tabii ki onlarla bizim işimiz zaten yok. Bakayım şu taraf bir yere gidiyor mu? Biz şu an çok saçma ve çapraz gidiyoruz ama altımda şey var galiba. Burada bir şey var. Ne tarafa gitsek? Şu köye bakalım o zaman bir. Belki köyün yakınında böyle hani işimize yarayacak bir şey olabilir. Evet, bu arada solungaç bir item işe yarıyor. Ama şimdi gece olacak. Gece olacağı için de zannetmiyorum çok bizim bir şeylerin yararına olacağımızı. Oğlum şuradakileri velet zombi zannettim ama velet zombi değillermiş. Velet... Oğlum onlar velet köylü de değilmiş. Onlar ne onu da anlamadım. Oğlum çok hızlı koşmuyor mu lan bunlar? Acaba gece oldu diye mi hızlı koşmaya başladılar? Abi hiç gece olmasını da istemiyordum ha. Nasıl yapabiliriz şimdi onu düşünüyorum. Ya bilmiyorum, belki burada bir yerde hani şu yüksek ihtimalle aşağısında yer olan bir yer. Yani ufak mağara gibi bir şey vardır bence orada. Ben buna girmem aga. Kesin o bizi gömer falan derken başka bir gemi daha bulundu. Bu daha mı küçük yoksa bana mı öyle geldi?
Bu daha küçük bir gemi. Ona girmeyeceğim. Kesin bir şey yoktur. Boşuna uğraşmak da istemiyorum. Böyle yapalım. Burada gördüğümüz yerin diyorum bir altı varsa bir oraya gireyim ben. Çünkü yani sanki altı varmış gibi duruyor. Bak şurası. Hemen gidip bakalım. Okçu mokçu akacak bir şeyler ama var mı bunun aşağısı? Aşağısı varsa dalayım derken sanırım düşündüğüm şey değilmiş bu. Hemen bir cam bas hızlı bir şekilde. Yoksa bunlar bizi basacaklar. Oo, yeni bir yer bulduk. Bir dakika lan, biz burasından girmiş. Biz girmiştik buraya sanki ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Burası kitapların olduğu yer değil mi? Kitap aldığımız yerse biz buraya girdik. Aynı yeri bulduk. Ve yüksek ihtimal evet burası orası. Buraya girmenin bir anlamı yok. Buradan alacağımızı alabildiğimiz kadar aldık zaten. Fazla kurcalama da bir anlamı yok onu. Hangi tarafa doğru gitsek diye düşünüyorum da. Neyse bir can gitti, bir şey olmaz. Lan ne oluyor? Bunlar şey değil mi bunlar? Bunlar zehirli mağara örümceği. Buradan bir seri bir ileri gidelim de. Çok hızlı da gidemiyoruz. O ayrı canımız sıkmıyor değil ha. Lan bir bakayım biz neredeyiz derken okçular çıktı başımıza. Bir de vuruyorlar. Havada keklik gibi vuruyorlar bize. Baksana şunlara ya. Biz sanırım çok ters bir yerde kaldık. 30 level olduk tekrardan. Yani şimdi ölsek aslında yine bir item efsunlayacağız da. Ne efsunlayacağımız konusuna kararsın ben de. Aslında var ya, bir tekne yapıp şuraya bir açılmak lazım aslında. Yani bir üzerimde odun var mı? Odun yok ki üzerimde. Bir odun olsaydı aslında bir şeyler yapılabilirdi. Yani bir ihtimal şeyi düşünüyorum, yani bir odun, yani bir tekne yapsak açılsak daha güzel bir yer bulabilir miyiz diye. Yani şöyle bir ihtimal var, boşuna gitmiş de olabiliriz. Yani öyle bir ihtimal de var maalesef. Şu bir dakika oğlum, biz neredeyiz şu an? Şu bizim az önce küçük dediğimiz tekne mi acaba?
Sanırım o. Buna bir dalsak mı, ne yapsak? Oğlum tekneden çok orada craft şey var. Gördüğüm kadarıyla spawner var. Başka da bir şey göremedim orada. Tavukluk bir durumumuz zaten yok. Sanki boşu boşuna dolaştık gibi hissettirdi şu an ama yukarıda bir şeyler var. Şu kırmızılar ne? Yani sanki bir canavara falan benzettim ama şey gibi gelmedi yani. Oğlum bunlar yeni mi gelmiş? Sanki canavara benzettim onları ya. Ha bir şey oluyor, ne oluyor? Biri hasar yiyor. İşte ben de bunu diyordum kanka. Hani ben demiştim önceki bölümlerde bunlardan ekstra böyle koloni gibi şeyler çıkıyor diye. Ne oluyor lan? Bunlardan değerli itemler düşer ama bak, deme de deme. Oğlum bu sakatlar birbirine vuruyorlar zaten. Lan zombilerle mi savaşacağız, bunlarla mı savaşacağız? Lan büyüdü mü lan o? Kaç oğlum kaç, bunlar bize iyi girecekler. Dur dur dur. Oğlum lan zombi büyüttü. Lan bunlar takip. Ananı avradını, kaç. Öleceğiz gideceğiz şimdi, kaç. Ben diyordum bunlar başımıza bela olacaklar diye zaten. Kaç ulan kaç, öleceğiz öleceğiz. Oğlum biz bunlarla savaşabilecek güçte miyiz ki şu an biz geldik buraya? Al sandık var orada. Oğlum ben dedim zaten bunlar şeye benziyor. Bunlar normal şeye benzemiyorlar diye. Alacak bir şey de yok ki anasını satayım. Hay ben senin telefon gibi. Hay ben telefon gibi. Bir de kızardı kızardı. Kim bilir nereydi burası. Ben kaybettim. Odamı kaybettim ya. Kardeşim savaşın ortasında aranır mı ya? Bir savaşın ortasında aranılır mı kardeşim? Bütün odamı her şeyimi kaybettim. Neyse şuradan bir demir. Bir dakika. Demir bir zırh yapayım bakayım ne özellik verecek. Ben bunu savunma var da. Aga bu bizi kurtaracak bir şey değil o. Ben sana söyleyeyim, kurtaracak bir şey değil o. Ne bileyim böyle korunma falan olsa okeyim de. Kurtarmaz bizi o. Hemen şuradan bir şey yapalım şöyle. Bir adet zırh, bir adet de pantolon. Bunları küçük efsunlar basayım bakayım ne gelecek. Mesela ortancıyı basalım. 11 ne geldi? Hasar koruması, kırılmazlık. Bize hasar koruması mı gerekiyordu? Bir dakika. Ne var bunda? Kanka bu hasar koruması o şey mi acaba? Kırılmazlık da geldi. Güzel. Bunu şununla bir değiştir. Ufak bir şey eksik kaldı ama. Bunu da 14'ü bastık, ne geldi? Cold Touch 1. Buz dokunuşu 1 mi? Ne kanka oğlum bu ne lan?
Hay ben böyle işin. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık biz bunu kullandık. Yani başka çaremiz yok. Fazlalıkları iteleyeceğiz oraya buraya. Böyle 1, 2 attık gitti. Zombi şey falan çöpe gidecek. İpleri daha doğrusu, evet ipmiş lan bu arada gerçekten de. İpleri birleştir. Yani yine bazı şeyler değil, hatta baya bir şey planladığımız gibi olmadı bizim. Bu hoş olmadı gerçekten. Yani sanki bir şey yapamıyoruz gibi hissettiriyor. Kardeşim nükleer bomba patlattınız. Ne oldu gene? Ben bir yatıp sabah olsun bari la. Ne oldu kardeşim? Nükleer bomba mı patlattınız? Bu nedir la? O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm bu kadar diyelim. Bir dahaki bölüme geçmeden önce buraya kadar izleyip de beğendiyseniz bir beğeninizi bir de abonenizi alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.